Sevgili izleyenlerim, Çatıksu köyümüzden bir hemşerimiz. Eski ismi Vanşen, Fransa'da ikamet ediyor. Şimdi e, kendisi bize tanısın bakalım hele. E, ad soyad nedir? Efendim, Fransa'da ikameti nasıl etti? Memleket meselesi gidiyor geliyor artık. O anlasın bakalım ne anlatacak bize şöyle özetle.
Evet.
Buyur.
Çok teşekkür ettim Bahattin Bey.
Mikrofon senin.
Ee, hayırlı günleriniz olsun. Ee, sizle tanışmak da benim için şeref oldu. Ee, şimdi ben e, Çatıksu köyünden, hani Bahattin Bey'in belirttiğine göre köyündenim. İsmim Sıtkı Kırız. Fransa'da çalışıyorum ve oradan emekliyim.
Biraz sesli olsun. Heh.
E, tabii memleket hasreti, e, büyüklerimizin, kabristanda yatan e, büyüklerimizin, yani bunları ziyaret etmek insan özlem duyuyor. Bu vesileyle gelmiş bulunuyoruz, ziyaret vesilesiyle de. E, böylece bir tanışmak e, oldu karşılıklı olarak. E, tabii muhabbet muhabbeti açarken bu hastalık üzerine bazı şeyleri konuştuk. Benim de başımdan geçen bu eksema konusunda e, çok ilaçlar kullandım. Bu ben bu tıbbı e, öteleştirmeye diyeceği herhangi bir haddime değil. Ama her ilacı, her iğneyi ve kremi kullanmana rağmen e, bulduksa bile bu geçici olarak oldu. Ama e, bu Sinop'un Erfelek ilçesinde bir operatör arkadaşının tavsiyesine Lokman Hekim'in kitabından alarak bana tavsiye etti ve bizatihi kendisi yaptığı bu ilacı yaparak Allah'ıma çok şükür yirmi bir senedir ben bu şeyden kurtuldum, bu aksama illetinden. Yok efendim acı yeme, tuzlu yeme, turşu yeme, şunu çimentoya dokunma, kirece dokunma, deterjana dokunma alakası yok. Şimdi bu e, ilacın e, hangi şekillerde yapılıp ve nelere yaradığını Bahattin Bey'in aracılığıyla inşallah faydası olur.
İnşallah.
E, bir bardak kına, bir aynı bir bardak dolusu yani su bardağı e, arpa unu ve onun e, ilaç haline getirene ister üzüm sirkesi olsun isterse elma sirkesi. Bunun karışımını yaptıktan sonra evet macun şeklinde he, süre he, aynen aynen öyle.
Yani şöyle bir süre bile bir macun şekline getirinceye kadar da sirkeyle yapacak. Heh.
Onu akşamdan yapıp üstüne et görünmeyecek şekilde sürülüp üstüne bir bez, o bezin üstüne de naylonu sererek ki yatağa bulaşmamak için bir çifte çorap çekip üstüne sabah kalktıktan sonra yıkasın, onunla dökmesin.
Hı.
Tekrar bir sirkeyle onu selamura yaptıktan sonra ikinci gece aynısı yapsın. Allah'ım inşallah bu yapıldıktan sonra piripak olur, olursunuz.
Hı.
Hayırlı günler diliyorum. Ben kurtuldum, inşallah siz de kurtulursunuz.
Peki şimdi bir de ben özetleyeyim senin dediğini.
Buyur.
Şimdi sevgili izleyenlerim, Ee, bir su bardağı arpa unu, bir su bardağı da kına, şu bayanların ellerine yaktıkları kına, şu askere giden delikanlılarımızın yaktıkları kına.
Aynen öyle.
Heh. Bir su bardağı da bu. Bunları birbirine güzel karıştırdıktan sonra bir e, kabın içerisinde neyle karıştırıyorsun? Bu sefer bunu e, çamur haline getiriyorsun veya macun haline, sirke ile. Elma sirkesi, üzüm sirkesi, ama elma sirkesi daha iyidir. Sirkenin babasıdır o. Efendim bunu macun haline getirdikten sonra yaralı bölgeye, sıkıntılı bölgeye tamamen sürüyorsun. Boşluksuz. Ondan sonra bir bezle bunu güzel sarıyorsun. Onun üstünü de güzel naylonla ortalığa bulaşmasın diye kapatıyorsun. Benim kardeşim az önce anlattı. Ee, bunu öğreten de çorap geçirmiş eline ki ortalığa bulaşmasın.
Doğru.
Neyse, sabaha kadar durduktan sonra açıp, zaten kurur o sabaha kadar. Güzel bunu yıkıyorsun. Akşam bir daha e, yara iyi olana kadar mı bu sürmesi lazım?
İki sefer yeter.
İki sefer yetiyor.
İki sefer, iki sefer yeter.
Sildi attı.
Evet.
E şimdi sen bu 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 karışımı kullanmadan önce hastanede yattığını söyledin doktor kontrolünde.
Evet, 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 evet.
Efendim kullanmadığın ilaç kalmadı.
Aynen öyle. Aynen.
Ne kadar çektin?
sekiz on tane, on sene çektim ben bunu.
on sene çektin.
Evet, evet, evet.
Çok canın yandı bu işten.
Çok, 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 çok.
O sulanması, o yarası, şu ip.
Eldivensiz hiçbir şey. O kaşıntıya, o suya tuttuğun zaman sıcak suya bir kaşıntı, o kuruduğu zaman da bir elem izdırap, yani bir sızılama ki çekilmez bir sıkıntıydı.
Ya. Evet. Peki ondan sonra sen bu denemişsin. Dedin ki denedim ben. Yani bu iki gün bunu kullandım. Bu e, yara mara, egzama benden gittikten sonra ben bunu denedim. Ne de denedin şu eski alışkanlıklardan?
Hepsinde denedim. Acı da yedim. Biberlisini de yedim. Çimentoya da sürdüm. Deterjana da vurdum. Hepsini kullandım ki bana hakikaten bu tesir ediyor mu?
Bu
Ve bunun da e, arkadaşım bana tavsiye ettiği e, bunun yarayışını da e, kitapla, Lokman Hekim'in kitabında e, dedesinden kalma onu okumasına rağmen bunun ciğerle diye bir alakası yoktur. Ben tıbbi herhangi bir rencide edecek bir kapasitede değilim, yani bu yanlış anlaşılmasın. E, sadece diyor bu ciğerden gelen e, bu toplumun arasında yaygınlaşan bir e, söylentilere istinaden konuşuyorum. Ciğerden geliyor, ciğerden geliyor. Abi dedi bana verdiği arkadaşın, dur ise Allah selamet etsin, ise Allah rahmet etsin. Bu deriyle diyor etin arasında sıkışan kazdan gelen müteellit olan bir hastalığın neticesi.
evet, gaz, gaz.
Evet. Bu üç şeyin de birleşiminden dolayı bu kazı aldıktan sonra da Allah'a çok şükür piripak olduk. Daha da
E peki şimdi sen bir tane daha şey öğrenmişsin. Ee, az önce onu da konuştuk seninle. Ee, basur.
Basur. Ha basur.
Bu basur da sen ne öğrendin?
İşte o baz aynı aynı o kitaptan arkadaşım bana tavsiye etti ama bunu denemedim kendime.
Onu, o da o kitaptan mı alınmış? Evet. Denemedin.
Sakın böyle bunu yanlış ama bunu ispatlarım ellerimde.
Ee, Egzamayı denedin, canlı canlı yaşadın.
Beraber hepsi kurtuldu. O gitti. yirmi bir senedir Allah'ıma şükür hiçbir şey yok.
Heh.
Onu da bu basırı da şöyle bana izah etti. Ee, bu bizim aynı kişi, aynı defterden onu şey etti zaten bulmuş kitabından.
Aynı kişi. He.
Çok büyük meblalar vermelerine rağmen ona ben diyor kitabı vermedim diyor. iki bin bir rakamlarıyla çok büyük meblağ verilmez.
He. E, verilir mi hiç o?
Ee, basur için de bu salatanın çekirdeği, bizim diyelim burada hıyar diyorlar değil mi salata?
He.
Onu aç karnına her gün bir kaşık yiyeceksin.
Kurumuş.
Kurumuş. O satılır.
Aktarlarda satılan. He.
Ve ama ikinci bir konusu o biraz zor artık bulunursa çok kitaplarda.
E şimdi bu, bu salatalığın şeyini nasıl edeceksin?
Ha.
Yiyeceksin.
Aç karnına. Çekirdeği.
Aç karnına yiyeceksin.
He, he.
O bir.
O bir. İkincisi de bizim dağlarda bazı göreriz e, tesadüfen ben de görmüşlüğüm oldu küçükken. Yılanın havı. Yılan derisi.
He. Derisi. Attığı deri.
Evet. Onu diye makasına diye doğrayıp o yiyecek hasta bunu bilmemez şartı ile diye hamurun içine katıp pişirdikten sonra yenecek. Fazla değil on gün.
On gün.
Ondan sonra değil bizzat o da diyor ben kendimde denedim.
He.
Basur'dan herhangi daha bende hiçbir sıkıntı kalmadı. Söktü hepsini attı aşağı.
Kalmadı. Söktü attı.
Teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim. İnşallah insanlara faydalı olur.
İnşallah, inşallah.
Ee, şimdi bu basur için değil de e, egzama için çok önemli. Çünkü sen birebir kullanıp yaşadığın için, on yıl çektiğin için önemli.
Birebir yaşadım. Evet, aynen. Aynen, aynen öyle.
O, onu daha çok tuttum ben.
İnşallah.
İnşallah faydalı olur. Çünkü çok sıkıntısı olan var bu konuda.
İnşallah. İnşallah. Ve söylediklerim hasta kardeşlerimin de bana dua edip çok memnun olanlar var.
Verdiğin insanlar oldu, öyle kullananlar.
Oldu tabii söyledim yaptı, kurtuldu Allah kurtuldu Allah aşkına.
Hepsi kurtuldular. Öyle biberdi, turşuydu.
Yok hepsinde tamam.
Ya ya ya.
Yok yok tuzluymuş, acıymış, biberliymiş, işte baharatlıymış. Efendim yok e, bu çimento, toz, deterjan e, böyle bir şeyleri işte yanaşmaz ama hastalık hepsini ben kullandım.
Şimdi bak geçen sene, şey bu sene, bu sene ben baharlarda köyün birinde bir efendim cami inşaatına gittim.
Buyur.
Orayı o yaptıran e, arkadaş başındaki oturup o sorumlu, efendime söyleyeyim yukarı Sisne'de, köyü de diyeyim, elleri öyle ki perişandı. Gelmiş o da yurt dışından gelmiş, camide elini nereye vuruyorsa yanıyor, eldiven takmış. Lastik de değil o şey eldiven. Ya dedi canım çok yanıyor, elimi bir yere vuramıyorum. E şimdi inşallah o beni izler de kurtulur bundan.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Duasını alırız.
İnşallah ben bu bunu bir herhangi bir çıkar amacı bir kendimin ön plana çıkarma. Sırf e, e, hemşerilerimize bu hastalıktan müzdarip olan kişilere faydası olur diye düşünüyorum.
Evet. Çok canım yandı orada.
İns
O anlattı bana, dedi elimi hiçbir yere vuramıyorum dedi. Çok çilem var. Egzamadan dedi. E iş camiyi yaptırıyoruz dedi. Bir şeye vuramıyorum elimi.
İnşallah ona faydalı olacak.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Yukarı Sisne'den e, buradan selam olsun ona.
Selam olsun.
İsmini de unuttum.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
İnşallah.
Yine üstüne diyorum, ben tıbbi rencide edecek gücüm yok. Vere vere özür diliyorum. Sakın bunu yanlış anlaşılmasın. Ama bizzat ben bunları kullandıktan sonra bu tavsiyeye uyarak ben kendim de bunu Allah'a şükür çıktı gitti.
Evet, birebir yaşadın. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Selamın varsa alırız bir yerlere.
Tüm hemşehrilerime selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olsunlar.
Aleykümselam.